Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genellikle ev hanımlarının kıvamını düşüremediklerini söyledikleri, aslında yapımı çok kolay olan bir tatlı yapacağım. Revani yapıyorum bugün sizlerle birlikte. Ölçülere tam olarak uyarsanız inanın revaniniz harika olacaktır arkadaşlar. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Çünkü soğuması gerekiyor. Bunun için üç buçuk su bardağı toz şekere dört su bardağı suyu ekledim. Şekeri biraz karıştırdıktan sonra üzerine bir dilim de limon ekleyerek kaynaması üzere ocağa gönderiyorum. Bir on beş dakika orta ateşte kaynayacak. Daha sonra soğuması için onu kaldıracağım. Bu arada revanimizin hemen hamurunu hazırlayalım. dört tane yumurtayı bir çay bardağı toz şekerle beraber iyice köpük haline gelinceye kadar çırpalım. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, süzme yoğurt kullandım ben arkadaşlar. Yoğurdu hafif incelterek kıvam verebilirsiniz. Yine bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir paket vanilya ve kabartma tozu kullanıyorum. Hamur için kullandığım tüm malzemeler bu kadar. Sizlere malzeme listesini videomun açıklamalar bölümünde yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz malzemeleri. Şimdi hamurumu son kez güzelce karıştırıyorum. Daha sonra tabanını sıvı yağ ile hafifçe yağlamış olduğum borcam tepsimin içine hamurumu alıyorum. Hamuru döktükten sonra borcamı şöyle biraz sağa sola ya da ileri geriye sallayalım ki içindeki hamur eşit oranda tepsinin her tarafına dağılsın. Böylece pişen kekimiz daha düzgün bir oranda olsun arkadaşlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen beş derecelik fırında revanimin hamurunu pişmesi için gönderiyorum. Güzelce kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakikada ben, e, kekini pişirdim revaninin. Fırından çıkardıktan sonra üç beş dakika ilk sıcağının çıkması için bekliyorum. Daha sonra soğumuş olan şerbeti sıcak olan revanimin üzerine alıyorum. İlk etapta şerbet gözünüze çok fazla görünebilir arkadaşlar. Hiç telaş etmeyin. Tepsi ağzına kadar şerbetle doluyor ama birkaç saat muhakkak dinlendirmeniz gerekiyor. Ne kadar uzun süre dinlendirirseniz revaninin içindeki irmikler şerbeti o kadar güzel emiyor ve böyle kuru kuru olmayan, yani tam olması gerektiği gibi bir revani yapmış olursunuz.
Ben sunum yapmak için revanimi bir gece beklettim ve tamamen şerbeti içine çekti. Şimdi sizlere ne kadar şerbetli olduğunu da göstereceğim. Bakın içi de böyle bulgur bulgur olmuş. Kesinlikle hamurlaşma söz konusu değil. Dediğim gibi bu ölçüye uyarsanız revaniniz muhteşem olacaktır. İçindeki şerbet oranını da şöyle çatalımı bastırarak göstermek istiyorum. Kuru kuru olmayan, her tarafı bol şerbetli, tam kıvamında bir revani tarifiyle sizlerle birlikteydim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.